Arkadaşlarını dehşete düşürmekten acayip bir zevk mi alıyorsun? O zaman bir kalem al. Çünkü senin için hazırladığımız bir sürü şakamız var. Ha! Günaydın Eli. Günaydın gerçekten. Aa, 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 biri ambulans çağırsın. Elimden kaydı gitti. Ha. <laughs> Tam bir bebeksin. Bu pis şakayı yapmak için bir kartonun üstüne bıçağın kenarlarını çiz. Kartonu kesip kesilen parçayı gümüş rengine boya. Bıçağın sapından iki tane kes ve siyaha boya. Bu sapın üç boyutlu görünmesini sağlayacak. Ayrıntılarda gümüş rengini kullan. Sapı yerine yapıştırmak için sıcak silikon kullan. İki tarafına aynı işlemi yap. Bıçağı ortadan kes ve alt kısmına yapışmayan bir kağıdın üstüne koy. Sonra yerine sabitlemek için kırmızı sıcak silikon kullan. Silikonu orada bolca kullan. Aynı şeyi diğer tarafa da yap. Kuruduğunda çift taraflı bandı buraya yapıştır. Arkasındaki kağıdı çıkart ve bu tarafı elinin üstüne yapıştır. Bıçağın üst kısmını avucunun içine yapıştır. <laughs> Sen yerde misin Matt? Sahte bu, sahte bak. Bıçaklandım ben. Aa! Senin araba paramparça oldu. Ah, birkaç saniye daha. Yarış bayağı başa baş gidiyor. Ama eğlenmem için hala yapabileceğim bir şeyler var. Bir yerlerde şeffaf slime var mı acaba? Slime'dan büyük bir parça kopar. Ve bunu burun deliğinin kenarına yapıştır. <laughs> Harika oldu. Ha, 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 hapşu! Alerjim yüzünden olmalı. Mendil diye bir şeyden hiç haberin var mı Matt? O kadar da kötü değildir canım. Belki de öyledir. Ha, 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 hapşu! Böyle bir şey olamaz. Pa- Pardon, istemeden oldu. Buradan hemen gitmem lazım. Bu iş işte böyle yapılır. Ha, ha, hapşı! Belki de gerçekten hastalanıyorumdur. Bu yeşil sümük de bunun kanıtı. Bunun başıma geleceğini bilmeliydim. Okulda sıradan bir gün. Yoksa değil mi? Etraf sakin görünüyor. Bir sonraki büyük şakayı planlama zamanı. Buna ne diyorsun? Çikolatayı getirdin mi? Ha, makinesi de bende. Hadi şunu eritelim.
Sıvılaştığını hissediyor musun artık? Şimdi bu şakayı uygulama zamanı. İyice ez ve paketin ucunu keserek aç. Biri görmeden hemen yapalım. Yere güzelce kocaman bir yığın yap. Bir şeye benzedi değil mi? Şimdi normal davran. Aa işte geliyor. Bu kızın günü mahvolmak üzere. Ha? Bir şeyin üstüne mi bastım ben? Kim buraya köpeğinin kakasını bırakmış olabilir ki? Mahvoldum arka ayakkabılarım. Gidip hemen yıkamam lazım. <laughs> Kanka biz çok iyiyiz ya. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Umarım patatesim soğumamıştır. Ah, çok uzun süre kestirmişim. Saçlarım bu yüzden mi darmadağın? Biraz fazla dağılmış değil mi? Dur bakalım, o benim fırçam. Sen ciddi misin? Çok sinir oldum. Sağ ol Ellie. Fırçama takılan saçlara bak. O bunu ödeyecek. Ben yapacağımı biliyorum. Saç fırçam var mı? Fırçanın olduğu bölümü çıkar. Ve içini ketçapla doldur. Ne kadar çok olursa o kadar iyi olur. Bu bittiğinde fırça bölümünü yerine geri tak. Çok iyi oldu. Matt, Matt, Matt. Ne var? Pardon. Daha yeni fırçalamıştım. Yok artık. Sanırım tekrar fırçalayacağım. Bak ne kadar çok ketçap fışkırdı içinden. İşte böyle. Çok iyi oldu. Sana teşekkür yok. <laughs> Niye gülüyorsun ki? Biraz banabilir miyim? Bir dakika, kafamdaki şey de ne? Neler oluyor burada? <laughs> Geber bakalım, geber robot artık. Hey Matt. Aa, Matt. Evde kimse var mı? Kendini kaybetmiş. Matt. Ne var? Geometri için bana yardım eder misin? Ellerimin dolu olduğunu görmüyor musun? Bütün derdi kendisi. Birazdan dönerim çocuklar.
Demek gözlerim benim üstümde ha? Bunu yakala bakalım. Bir kaba bir bardak kahverengi şeker koy. Sonra da mısır şurubu ilave et. Ama mısır şurubu çok olsun. Taneli kıvama gelene kadar iyice karıştır. Şimdi sıra bunu ısıtmakta. İçine biraz beyaz gıda boyası ilave et ve iyice karıştır. Güzelce soluk bir renk aldığında içine yiyecek bir şeyler ekle. Pek iştah açıcı görünmüyor değil mi? Hazır olduğunu böyle anlayacaksın. Bunu fırın tepsisine dök. Yüzeyinde doğal şekilde yayılsın. Sonra sertleşmeye bırak. Oldu işte. Iı, bu sahte kusmuk çok iğrenç. Oh, olamaz, midem çok fena. Klavyemin üstüne mi kustun? Öğlen yediğim balık yüzünden olmalı. Çok üzgünüm. Ben de kusacağım sanırım. Ah. Midem çok fena. Herhalde bu performansla Oscar kazanırdım. Ya şimdi ya hiç. Şu geometri ödevini halledeyim. Selam. Harika bir şaka görmek ister misin? Merhaba Matt. Sihirli numaramı görmeye hazır mısın? Bütün olay parmağı bir yere koyup kendi parmağım kopmuş gibi rol yapmakta. <laughs> Ne, ne oldu? Parmağımı sıkıştırdım. Çok canım yanıyor Matt. Aman tanrım. Ah, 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 ah. Zavallı tatlı elim. Ah. Her tarafta kan olması gerekmiyor mu? Beni aptal mı sanıyorsun sen? Bu sahte parmak çok aptalca olmuş. Bundan daha iyisini yapabilirsin Ellie. Matematik dersinde görüşürüz. Merhaba Ali. Gece bakımımızı yapalım bakalım. Hadi ama biraz olsa yeter. Çok sağ ol Ellie. Birazcık losyon fışkırdı Matt. Koca bebeklik yapma. Ah. Uuu, beni kim arıyormuş bakayım? Alo? Evet, şimdi maskemi yapmak üzereyim. Evet. Aynen öyle. Sen hala buradasın demek. Üzgünüm Matt işte. Bu şeye bayıldığı kesin. Ona yaptığını ödetme zamanı. <laughs> Rengarenk bir maskeyi kim sevmez? İçine mavi boyayı dök. İyice karıştırdığından emin ol. Bunun tamamen normal olduğunu düşünecek. Harika oldu. Şimdi gösteriyi izleme zamanı. Şimdi nerede kalmıştım? Daha önce hiç mavisini görmemiştim. Çok iyi. Yumuşacık bir cildim olması için gereken süre yirmi dakika. Demek öyle sanıyorsun. Uyuya mı kalmışım? Çok iyi dinlendim. <laughs> Komik olan ne? Cildim mi? <laughs> Yüzüm masmavi olmuş. <laughs> Bu senin işin değil mi Matt? Bu kadar kızmana gerek yok. Bu şakaların en çok hangisini yapmak isterdin? Bunları izledin mi? Hiçbir videomuzu kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone ol.